Suç işlemek amacıyla organize şebeke kurmaktan 3 yıldır cezaevinde bulunan Ekrem Kuzgun, bakın daha önce adliye önünde neler söylemişti.
Fişek Ekrem'e bulaşan yanar. Desteksiz atan savcı kendini kolla. Savcıya uyan hakim.
Cemil, iyi işler.
Senin de cezan büyük olacak.
Eyvallah müdürüm, gel.
Fişek Ekrem'e bulaşan yanar. Göreceksiniz. Hepiniz göreceksiniz lan.
Suç dünyasının karanlık isimlerinden Fişek Ekrem'in firarının üzerine emniyet güçleri tetikte.
Yetmedi milletin kanını içtiği be.
Cemil abim var ya, bu eşkıyanın mahallelisi.
Büyük bir titizlikle aranan Fişek Ekrem'in kez mahallesinde olduğu söylentileri kulaktan kulağa dolaşmakta.
Mahalle mi bıraktı? İti kopuğu doldurdu. Bizi de sürdü.
Oğlum bu mahalleye gelecek.
Ekrem'in yaşadığı mahalleye polis en son 5 yıl önce panzerlerle
O Ekrem denen it var ya, onu alıp buradan götürecek, göreceksin.
Parçanı bırakmazlar.
Fişek Ekrem'in adliye çıkışı savunduğu suçlarında mahalleliyi emniyet güçlerine karşı silah
Seni niye sürdü dayı bu Fişek Ekrem mahalleden?
Ben 20 yıl kahvecilik yaptım mahallede.
olarak kullandığı ait.
Sattığım 3 çayın biri bunun içeride beslediklerine haraç, biri dışarıda beslediklerine haraç.
Bilindiği gibi Ekrem firar ettiği saniye amacıyla örgütü kurmaktan Fakat
Yeter dedim.
Yetmez dediler ha.
Ekrem'in dosyası adam kaçırma, yaralama, haraç kesme, kaçakçılık, iş yeri kundaklama, adam öldürmeye azmettirme.
Kardeşimi vurdular. Kahveyi elimden aldılar. 60 yaşına geldim. Hal ortada. Elin alemin mekanında ocakçılık yapıyorum.
Ekrem'den mahalleyi geri alacağız. Gerçek sahiplerine vereceğiz, sen merak etme.
Müdürüm, al oğlanı götür. Yazık günah.
Yok yok, o dik kafalıdır. Dayısına çekti aynı onun gibi. Ha sen bir şey söylemek istiyorsan söyle kulağına. O ondan dolanır dur.
Ben şimdi kızının düğününe gideceğim o Ekrem'in. Alacağım onu oradan. Sen söyle bakayım bana, var mı söylemek istediğin bir şey ona?
Var. 10 yıl önceki polis baskınında ben mahalledeydim. Bu Ekrem eşkıyası acımasızın dik alasıdır. Polisin önüne ne kadar sabi sübyan varsa eline silah verip attı. Düğün dernekte tek kurşun sıkarsanız bu Ekrem kimseye acımaz. Düğün kana bulanır. Vicdanınıza bir ömür boyu hesabını veremezsiniz.
Tek kurşun sıkılmayacak, sen merak etme, merak etme.
Nasıl yapacaksın onu?
Ama bulacağım bir yolunu ya. Ben o mahalleyi Ekrem'den alacağım dayı. Sonra senin dükkanına geleceğim. Kendi dükkanında bana çay ısmarlayacaksın. Söz mü?
Müdürüm, yüreği pişirmeden yedirdin galiba.
İyi peki.
Hadi Cemo bir çay ver de içelim.
Savcıyı, hakimi kurşunlamışım. Ama eksik iş yapmışım. Önce emniyeti yakmalıymışım. Bulun o polisleri bana. Surların altına gömün onları.
Bakıyoruz amca.
O ele geçen beceriksizlerin içinde benim yerimi bilen var mı?
Buradakiler dışında bilen yok.
Düğünün yerini?
Yok amca.
Peki damadın tarafından?
Onlardan da bilen yok.
Bir an evvel düğünü yapalım.
Sen ne zaman emredersen.
Yarın. Dağıtın bütün silahları mahalleliye.
Vallahi midem kazındı baba ha.
Kız soğukları dükkanda yapacakmış. Biraz otururuz sonra kalkarız. Balık zaten çabuk pişer.
Nereden çıktı şimdi bu yemek mevzusu baba ya?
Ulan bıktım ya akıllı adam elinden yemek yemekten be. Allah Allah. Bana bak. Sen şu birim işini ciddiye al. Şehir büyüdü. Midesi de büyüdü. Doymuyor. Kendi evlatlarını yemeye başladı. Çivi çıktıktan sonra çakana kadar tahta kırılırmış. Sonra da at gitsin.
Biz o bayrağı babadan aldık. Kolay kolay düşmez.
Hehe. Boynuz kulağa geçti. Ulan bana bak. Senin görevin benden daha ağırmış ha. İnsan işin içinde olduğu zaman hiçbir şey anlamıyor. Yoksa boş laf etmeyi sevmem ben biliyorsun. <laughs> Dün akşam ananı gördüm rüyamda. Yiyor mu içiyor mu diye sordu. Ben de eşek kadar oldu ne yerse yesin dedim. Ya kadın ya işte ana ya ana sorar tabii.
Sen anama de ki dikkat ediyor kendine, bamya yiyor, ıspanak yiyor falan de mutlu olur.
Oğlum bana bak. Artık bir düzene girmen lazım senin.
Nereden geldi şimdi laf buraya?
Bak oğlum, hayat kısa. Senin bir yanın öldü karınla. Benim de öyle. Olsun. Az beklerim. Benim öbür yanım da ölür, biz kavuşuruz. Ama sen öyle değilsin, sen gençsin. Bir düzen kurman lazım. Bak yıllar geçiyor.
Ben iyiyim baba böyle iyi.
Ulan kazık kadar oldun hala benimlesin be.
Ne sıkıldım ben de, sıkıldım mı?
Evet sıkıldım. Git kendine uyan birini bul. Allah. Hayata tutun. Ölümden korkmak için bir sebebin olsun bari.
Ne yani şimdi yaşamak korkmak demek mi baba?
Yaşamak söz vermek demektir. Biri için bir saatte bir yerde olmak için söz vermek demektir. Bu akşam eve geleceğim diye birine söz vermek demektir. İşte bu sözler insanı yaşatır.
Biz zamanında verdik, tutamadık.
Niye tutamadı? Her şey senden mi? Bir daha vereceksin. Bir söz daha vereceksin ki hayata yeniden başlayacaksın.
Ya baba tamam, ne olur güzel şeyler konuşalım Allah aşkına ya.
Evet, olur, tamam. Organizeye girme dedim sana.
E çıkardılar işte.
Eline sağlık. Kıymetini bilseydin lan. Bak yavrum. Şimdi bak. Buradan çık dışarıya. Kendine uygun birini bul. Arada sırada da bana uğra. Senden gelip şurada, burada çay içeriz. Benim kaç gün batımım var acaba? Dışarıda oturmak için hava güzel olacak. Benim mide kaynamayacak. Senin işin olmayacak. Dön bak. Kaç tane kaldı geriye? İşte bunları yaşamak lazım evlat. Bunları yaşamak lazım. Ya.
Tamam ya baba.
Sonra sen sağ, ben selamet. Cemo!
Buyur müdürüm.
Senin torunlar nasıl?
Ellerinden öperler müdürüm.
Sağ olsunlar. Benden 15 yaş küçük. Gördün mü? Ha? Evde torundan geçilmiyor. Bizde ise nanay. Sev. Kadın sev. Varsa aklı şuurun yavrum.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.